Teklik çiftlik sorularıyla devam ediyorum. A kare artı iki b kare artı üç c kare ifadesi çift sayıymış. Tamam. Şimdi iki b karenin çift olduğunu biliyoruz. O zaman a kare artı üç c karenin de çift olması gerekiyor. Çift olma durumunda tek artı tekin veya çift artı çiftin çift olduğunu biliyoruz. Yani A tek ise C de tektir. Ee, A çiftse o zaman C de çifttir. Biz burada B hakkında bir bilgi bilmiyoruz. O yüzden şıklarda B içerenleri bir eleyelim. Geriye A artı C kalıyor. A artı C'nin toplamında tek artı tek veya çift artı çiftten çift olduğunu bildiğimiz için ikinci seçenek doğrudur. Şimdi beş x eksi üç y bölü z ifadesi bir tek sayıymış. Yani beş x eksi üç y tek çarpı z'ymiş. İçler dışlar çarpımı yaptım. Şimdi z sayısı çiftse x ile y'nin de çift olması lazım. Çünkü çiftten çift çıkarsa çift olur. Eğer z sayısı tekse o zaman x ile e, y'nin birbirinden farklı olması lazım. Yani çift eksi t ya da tek eksi çift olacak. Tamam. Şimdi x artı y artı z çifttir diyor. Bunları toplarsak şimdi çift artı çift artı çift sonucu çift oldu. Çift artı tek artı tek sonucu çift oldu. Tek artı çift artı tek sonucu çift oldu. Bu doğru. X artı y tek ise yani üçü, ikinci ve üçüncü durumdan bahsediyor. Evet, tek ise z tektir. Bu da doğru. Y çift ise z tektir diyor. Y'nin çift olma durumunda Z'nin çift olma ihtimali de var. Tek olma ihtimali de var. Bu her zaman doğru olmayabilir. Sonucumuz bir iki oldu. Şimdi bu ifadede önce bir B parantezine bir alalım. B parantezine alırsam ilkinden A gelecek, ikincisinden bir gelecek. Sonucu tekmiş. Tek olma durumu neydi? İkisinin de çarpımı tek olursa. Yani B sayısı da tek olacak. A artı bir de tek olacak. A buradan çift geldi. Şimdi A ile B'nin çarpımı A çiftti. Çiftle tekin çarpımı çift olur. A'nın kendisi çifti. Çiftle çiftin toplamı çift olur. A artı birin karesi. A'nın kendisi çiftti. Çiftle biri toplarsanız tek olur. Tekin karesi de tek oldu. A kare çift. A çarpı B A'dan dolayı çift. B kare tek. E, çiftle çiftin toplamı çift. Çiftle tekin toplamı tek. Bize tekler lazımdı. Sonucumuz tek oldu. iki, üç oldu.
İfadesi tek sayıymış. Yani burası da tek olacak. Burası da tek olacak. iki B A artı iki B'nin tek olması için iki B çift sayı. O zaman A tek sayı olur. B eksi üç C'nin tek olması için B'nin çift, C'nin tek veya B'nin tek, C'nin çift olması gerekiyor. Ee, burada kesin olan A, A'nın tek olduğu. Şimdi A çarpı B, B'nin çift olduğunu, çift veya tek olduğunu biliyoruz. O yüzden bir kesinlik yok. Yanlış. B çarpı C, B veya C'den bir tanesinin çift olduğunu bildiğimiz için çarpımda sonuç çift çıkabilir. Bu doğru. Birincisinden hiçbir fark yok. C çarpı A, C'nin tek olma durumu veya çift olma durumundan dolayı üçüncüsünün e, her zaman çift olma durumu yok. Yalnız iki oldu. Şimdi ifadesi bir tek doğal sayı eşitmiş. İsterseniz önce bir ayıralım. altı A bölü A artı on sekiz bölü A. Yani altı artı on sekiz bölü A. on sekiz bölü A'nın e, sonucunun tek olması lazım. Şimdi on sekizi ikiye bölersem e, dokuz olur. dokuz ile altının toplamı tek sayı çıkabilir. E, sonra isterseniz altıya bölelim. O da tek çıkıyor. Sonra on sekizi böldüm. Şimdi iki ile altının toplamı sekiz. sekiz ile on sekizin toplamı yirmi altı oldu.